Biz bugün İsrail oğullarını büyük bölümü İsrail diye bir devlette yaşayan ve dünyanın farklı ülkelerinde azınlıklar olarak hayat sürdüren insanlar diyebiliyoruz. Bir soruyu cevaplandırmaya mecburuz. Şu Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette nankörlükleriyle Musa Aleyhisselam'ı yormalarıyla vesaire zikri geçen İsrail oğulları, Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu İsrail oğulları, bugün İsrail'de yaşayan insanların dedeleri midir? Ya da bugünkü dünyadaki Yahudiler İsrail oğulları mıdır? Yüzde yüz. Bu sorunun cevabı çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü İsrail oğulları Yakub aleyhisselamın 12 çocuğunun uzantıları demek oluyor. Yakup Aleyhisselam'ın 12 çocuğu vardı. Bu 12 çocuğun toplandığı kabile veya ırka İsrail oğulları diyoruz. Bunlar lanetli ve şimdi de bir kısmını öğreneceğimiz pek çok büyük kabahatleri var, cinayetleri var, ağır hatalar işlemişler. Şimdi ben Yahudiyim diyenler o gün şu Kur'an-ı Kerim'den dinlediğimiz, hani biz bıldırcın mı her gün, Allah bize prasa göndersin diyen adamların çocukları mı? Bugünkü Yahudiler. Bir kere İsrail oğulları ifadesi, her ne kadar İsrail isimli bir devletin bayrağı altında yaşıyorlar ise de, İsrail oğulları yani Yakup Aleyhisselam'ın 12 çocuğunun soyu, uzantısı, aynen mevcut değildir. Çok zor. Yani onların bir soy şeceresini bulup o şecereye göre filanca filancanın torunudur şeklinde bir iddiaları da önümüze çıkmış değildir. Bunun ispat edilmesi de zordur. Ama bir hakikat daha var. O 12 ailenin soyu hala devam ediyor. Çünkü Yahudilik dışarıdan din dar kabul eden bir din değil. Yani birisi ben Yahudiyim diyorsa soy olarak bir Yahudi'ye dayanması gerekiyor. Bu dünya üzerinde yaşadıkları büyük sürgünler döneminde dışarıdan karışıklık olmuş olma ihtimali çok yüksek. Bu sebeple diyoruz ki yüzde yüz İsrail'de yaşayan Yahudiler veya dünyanın farklı yerlerinde azınlıklar olarak yaşayan Yahudiler şu Musa aleyhisselamı Tih çölünde dolaşmaya mahkum eden adamların işte mesela 25. torunu, 40. torunu mudur sorduğumuzda net bir şekilde evet onlar onların torunlarıdır dememiz çok zor. Ama hiçbir şekilde bağları yoktur, karakterleri farklı yeni bir nesildir dememiz de zor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in genel olarak çizdiği tablo mesela bu olaydan yaklaşık olarak bin sene sonra, yani Musa Aleyhisselam olayından bin, bin beş yüz sene sonra ortaya çıkmış olan Medineli Yahudileri, Kur'an-ı Kerim siz o adamlar değil misiniz şeklinde ikaz etti. O zamana kadar devam ediyordu. O soylar demek ki devam ediyordu. Bir, Kur'an-ı Kerim'e bakıyoruz. Yine aynı işi yaparsanız biz de aynı cezayı size veririz diyor Kur'an-ı Kerim. Demek ki aynı adamlar. Yani siz ve in uttum Siz aynı süreci yaşatırsanız biz de size aynı cezayı veririz buyuruyor. Ve esavne fil ardı fesada. Yeryüzünde fesat çıkarmaya devam ediyorlar diyor. Kullama evkadu naran lil harbi atfaha Allah. Onlar yeryüzünde hep bir savaş çıkarmak Ateş yakmak istediklerinde Allah söndürüyor diyor. Yani eylemlerinin devamını mucip ya da eylemlerinin devam ettiğini gösteren belgeler var elimizde ama şu değil. Yani o Musa Aleyhisselam'ı çölde bırakan adamın dedesi'nin torununun filancası gibi böyle bir soy bağlantısını net bir şekilde tespit etmek çok zor ama ne farkı var bugünkü Yahudilerin o günkü Tih çölünde dolaşanlarla sorulduğunda elbette bir farkları yok. Belki de daha uzmanlaşmış kimseler olarak karşımızda duruyorlar deriz. Ama ala külli hal, biz insana olan düşmanlığın düşmanıyız. Bir grup insanın düşmanı olamayız. Bir dinin düşmanı olamayız biz. Biz Müslümana ve insana zulmeden zalimin düşmanıyız. Biz gözü döndüğünde peygamber bile öldürecek karakterin düşmanıyız. Biz faizi yiyecek günlük rızık haline getiren anlayışın düşmanıyız. Biz insanların arasında hak hukuk olmadan istediği gibi sömürebilecekleri bir dünya düzeni kurmak isteyen gaddarların ve insan hainlerinin düşmanı olabiliriz. Bir dinin, bir kavmin düşmanı olmayı Kur'an bize reddediyor. Dinimizin böyle filan kavim kötüdür şeklinde bir anlayış yok. Musa aleyhisselama eziyet eden, Allah'ın indirdiği tavratla oynayan ve buzağını put haline getiren anlayışın düşmanıyız. İnsanlar fani, şahısların üzerinde Müslümanların bir alıp vereceği yok. Nitekim Ebu Cehil'in de üzerinde bir alıp vereceğimiz yok. Bizim peygamberimizin azılı düşmanı Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in üzerinde bir alıp vereceğimiz yok. Gidin şu Ebu Cehil'in e, mezarını taşlayın demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mezarı belliydi bunun. Ama asıl bütün şerlerin merkezi olan iblisi taşlamayı Allah ibadet olarak önümüze koydu. Asıl merkezde, kaynakla, asıl üretim kaynağı olan iblisle mücadele etmek var. Yahudiler, Nuh aleyhisselamın kavmi, Nemrut, Firavun bunlar bir zaman bu iblisin oyuncağı olmuş figürlerdi. Onlar geçti gitti bizim insanla ve bir kavimle, bir milletle, millet farklı bir millet oldukları için Farklı bir coğrafyada yaşadıkları için herhangi bir savaşımız olması söz konusu değil. Böyle bir emri yoktur Allahü Teala'nın. Ama insanlığa düşman olana düşman olmak Allah'ın emridir. Bu ayrı bir mesele.